Turgut yirmi lira için de teşekkürler. Ablam sen yayın yap yeter ki biz sana atarız ablam.
Önemli değil.
Köpeğin olsun ablam.
<laughs>
İyi, iyi varsın ablam. Çok seviyorum ablam. <laughs> Ablam.
Çok seviyorum ablam.
Teşekkürler Turgut.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herkesin yaptığı ve sıra bana gelen Twitch yayıncılarına bağış attım videosunda birlikteyiz. Dengesiz bir cümle mi oldu? Baştan mı girsem? <laughs> Çok acayip bir cümle oldu hakikaten, ne dedim ben? <laughs> Herkesin yaptığı Twitch yayıncılarına bağış attım videosunun Turgut Ekim versiyonunda birlikteyiz tarzında bir şey söyleyecektim ama olmadı. Olmadı galiba. Önemli değil. <laughs> Önemli değil. Baktım Muhammed yaptı, acayip izlendi. Sonra Muhammed dün ikincisini yaptı, yine izlendi. Emrecan attı. Thumbnail'dan biraz, o küçük resimden biraz kaybettiği için yine ortalama bir izlendi, dedim ki ben de yapayım. Hadi gelin videoya geçelim. Adam bildiğin moda girmiş bak.
Alalım. Saruman'la atma.
<laughs> Kamuflaj falan yapmış. Hakikaten ilginç ama.
İki oyuncu da iki iki şu an.
Ben dikkatimi çekti şahsen. Bazılarının da dikkatini çekmiş ki bu saatte, şu an pazar günü saat dört ve bu saatte bin yüz altmış dokuz kişi bu abimizi izliyor.
Guard Circle'da pozisyonunu aldı. Saruman çok temkinli oynuyor. Gaz, gazla birlikte gidecek galiba bir ama
Armutland ismi bu arada. A, ismi, ismi Armutland değil.
kullanmıyor.
Yani Armut T V'ymiş kanalın adı. Herkes kızlara atmış öncelikle bağışları. Ben önce erkeklere atıyorum.
Ee, umarım alır.
Erkeklerden başlıyorum. Sonradan kızları bulacağım. <laughs> Dikkatimi cezbettin.
Var balkondan bam bam bam.
Cezbettin dersem yanlış anlar mı ki acaba? Olsun. <laughs> Dikkatimi cezbettin.
Turkish isim şey acaba sosu alabilecek mi?
Ee, kamuflajını beğendim. İyi yayınlar.
İnanılmaz zamanı oynamalar. Priska geldi kardeşim.
Armut abi. İyi, Armut abi dersem yanlış anlar ama adamın kanalının adı Armut.
Harita kapanacak artık. Uyutun amına koyayım. Burada esir aldınız bizi de.
Anlamaz herhalde, ben destekliyorum abimizi.
Kaç kişi izliyor şu an bilmiyorum.
Bu kadar uzun sürede gelemez ya. Ne, mektupla mı yolluyorsunuz? Güvercinle mi yolluyorsunuz? Neyle yolluyorsunuz? Hangi devirde yaşıyoruz ya?
Oyunumuza bakacağız bir şekilde.
İki saattir bekliyorum bak.
Klibimizi alalım. Kısa bir ara, çok kısa bir aranın ardından ikinci oyunu kuracağız arkadaşlar.
Ara mı? Hayır hayır, ara yok.
İkinci oyunda sizlerle birlikte e, günün ikinci maçını
Ara yok. <laughs> Ara diyor. Ara yok, hayır. Ben sana bağış attım. Atma reklama. <laughs> Ay, reklamı atma. Lütfen. Rica ediyorum bak. Gitmedi ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. iki liram boşa gitti. iki liram boşa gitti. iki tane simit alırdım ben o paraya. Hakikaten ayıp. Geri istiyorum ben paramı. İzliyorsan buradan Armut abi. <laughs> Paramı geri ver. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim gerçekten. Yazdıklarımız çıkıyor mu ki bunlarda bilmiyorum. Hiç de konuşmuyor. Bu yayıncıya ben niye para atayım ki? Bir donate atayım ya. Bir donate atayım. Abla adamsın. Senin tüm yayınlarını
Ha. YouTube kanalımız ama şu anda çok fazla aktif değil.
takip ediyorum.
Daha yeni yeni video yapmayı öğreniyoruz. Ama Daspanji arkadaşımız bir video yapmış bize.
Mükem, mükemmelsin.
Teşekkür ederiz tekrardan bu arada. Onun videosu var.
Adamsın. Adamın dibisin.
Eğlenceli.
iki lira atacağım ha. üç lira atacağım lan.
Ama Instagram'ımız var.
üç lira atacağım lan.
Ayrıca.
Aha geldi galiba. Geldi galiba. <laughs> Galiba geldi. Bakayım.
Aha! Turgut Ekim.
Aha. Oo.
üç lira bağışlamış. Teşekkür ederiz. Abla adamsın. Senin tüm yayınlarını takip ediyorum.
Önemli değil.
Mükemmelsin. Adamsın. Adamın dibisin. <laughs> Demiş. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Önemli değil abla. Önemli değil. Güle güle harca. Güle güle harca. Bakayım kenardan tanıyacaklar mı? <laughs> Tanımazlar gerçi Twitch ortamında. Beni nereden tanıyacaklar? Bir Enes Batur muyuz? <laughs> <laughs> Bir Enes Batur muyuz?
Tekrardan tekrardan teşekkürler Turgut.
Dur bir daha atayım. Teşekkür etti. Teşekkür ettiği için bir daha atacağım.
Adam mı adam değil kadının dibi.
Önemli değil abla. İstersen daha da atarım.
Oo, her videoya teşekkür mü edecektiniz abla?
Seni çok seviyorum. <laughs> Hadi beş lira atayım. Hadi bir beş lira atayım. Millet otuz lira gönderiyor, ben beş lira gönderiyorum. Fakirliğin dibindeyim şu an. Gene gelsin hadi müzik. Müziği bekliyorum. Aha.
Turgut Ekim. <laughs> beş lira daha önemli değil abla, istersen daha atarım.
<laughs>
Seni çok seviyorum. <laughs> Teşekkürler Turgut.
Önemli, önemli değil ablam.
Seviyorum.
<laughs> Seviyorum seni, çok seviyorum. <laughs> Bak hem okula gidiyormuş hem yayın yapmaya çalışıyormuş.
Aha kavga var.
Bu yüzden tebrik ettim onu, bir daha yollayacağım.
Şey yok.
Hem okulu hem bizleri aynı anda idare edip bizleri mutlu ettiğin için teşekkürler canım ablam.
Bir dakika okumam lazım chat'i. O yüzden şuraya çıkacağım. Ee, evet ya tatil. Abla Ege ne oldu, oyun bitti mi? Ha, tasman şey yazmış. Abla Ege abi neyin oluyor? Erkek arkadaşım.
Çok seviyorum seni.
Nişanlım bile diyebiliriz yani. Acun Smurf mü?
on lira atacağım. on lira atacağım. on lira attım vallahi, gitti on lira.
Abla oyun sonu geleyim mi?
on lira attım gitti.
Ee, Çerkez Uras bugünlük solo oynayacağım çünkü kısa süreli.
<laughs> on lira gaza geldim. Çok gaza geldim. <laughs> Aha.
Aman müzikten de dikkatim dağıldı şu an. Turgut Ekim on lira daha başlamış.
<laughs> Ama öldün benim yüzümden.
Hem okulu hem bizleri aynı anda idare edip bizi mutlu ettiğin için teşekkürler.
<laughs>
Canım ablam, çok seviyorum seni. <laughs> Turgut teşekkür ederim ya.
Önemli değil canım ablam.
Şımartıyorsun şu anda.
<laughs> Estağfurullah. Köpeğin olsun.
Sizin için varız çocuklar.
<laughs>
Öldüm. Müzik çok sesliymiş. Acaba şu Streamlabs'taki müziğin sesini biraz kısabiliyor muyuz? Çünkü hiçbir şey duyamadım ya.
Kısma ne güzel eğlenceli oluyor. Çalıyor, oynuyoruz biz burada.
Neyse evet daha komik. Aman öldüysek de ölelim.
Aynen komik.
Ne olacak ya aman.
Aman öldüysen öl ya. Köpeğin olsun, on lira para kazandın.
Tactics Ömer demiş ki Ege abi size iş çıktı.
<laughs> Daha atayım mı?
Bana bitireyim üç yüz T L'mi alayım gelirim.
Ablam.
Ne?
<laughs> Çok seviyorum.
Anlamadım ben.
Ablam. Abla yazayım. Ablam seni.
Ne iş? Söyle de biz de yapalım.
Atayım mı? elli yüz.
İyi para. <laughs> Tamamdır millet görsün.
<laughs>
Yok yok sıkıntı yok direnççim.
Ne kadar atayım ki bir?
Ege abi sen de gideceğim mi? Kolay gelsin abla.
on beş lira atayım hadi.
Teşekkürler Bora.
Gitgide arttırıyorum. Oynayasım geldi, bilmiyorum neden bilmiyorum.
Ablaya yazmaya başladı.
Hadi.
Turgut mu? Abla yazıyor bir kere. O yüzden
Abla yazıyorum. Ablamsın sen benim. Ya, niye kö kötü, kötü manada değil.
hiç de alakası yok bence.
Ben benim de kız arkadaşım var. Ablamızın da <laughs> erkek arkadaşı veya nişanlısı var. O yüzden kötü manamız kötü şekilde hiçbir şekilde yok.
Balyo selam ver.
Yani öyle hani küçük hayranlar yazıyor ya, çok seviyorum seni ablam falan. O yüzden yazıyorum öyle. Yanlış anlaşılma olmasın. Aha. Aha gitti.
Caps'te yazmamın sebebi duyuru mantığında yazmam.
Hah, gitme. Lütfen gitme.
Yok yok. Caps'te yazdığın zaman karşı taraf bağırıyormuşsun.
Yayın gidiyor zannettim bir an. Gitme lütfen. Aha.
<laughs> Niye oynuyorum bilmiyorum ha. <laughs> Kızın da bak gülüyor kız bak. <laughs>
Turgut Ekim donated on beş lira. Dağıtayım mı ablam? Çok seviyorum ablam. Seni, seni atayım mı bir elli yüz? <laughs> Turgut'cum yok vallahi teşekkür ederim. Düşünmen yeter.
Aa, yemin ederim bunu yaptığı için daha fazla atarım.
Ablam ab
Atayım mı lan? Atayım mı? Gaza geldim bak, istemediği için atıyorum. İstemediği için atıyorum. İstemedin ablam benim. Atıyorum yirmi beş lira atıyorum.
Balyoz selam var Balyoz.
yirmi lira atayım hadi, yirmi lira atayım.
Sana yazmışlar bak.
Ablam sen yayın yap.
Turgut sen yazmışsın aşık oldu yani. Ay öf Ömer ne alaka?
Yeter ki saçma sapan konuşmayın ya.
Bay on iki kişi oldu.
Turgut, saçma sapan konuşmayın.
Ablayı zengin ettin. Aynen.
Sen yayın yap yeter ki biz sana atarız ablam. on iki yaşındayım. <laughs> on iki yazayım bari ya. <laughs> Şimdi der babanın kartından falan mı atıyorsun der.
Bu ne ya? Bir şey yok.
O yüzden üzülürüm. Atarız ablam. Köpeğin olsun. Ablam iyi ki varsın ablam. Çok seviyorum ablam. Evet, bir de yirmi lira atalım bakalım. İstemediği için atıyorum bu arada. İstemediği için atıyorum. Keşke zengin olsam be.
Siz bir kadının masrafları ne kadar biliyor musunuz?
Çok. Hiç dertleri bitmez. <laughs> Hiç dertleri bitmez. Kadınların hiç dertleri bitmez abi. Parfüm masrafı, kıyafet masrafı, hiç derdiniz tasanız bitmez.
Aa alan bana vermiş.
Sana ben yirmi lira attım, sevineceksin şimdi.
Zaten kimse yok galiba da ben yine de ne olur ne olmaz saklarım.
Gene müzik çalacak. Ben niye oynuyorum? Aha. Tıt. Tıt tırı. <laughs> Bak o, o ifadeyi görüyorsunuz değil mi siz de? Yüzündeki ifadeyi. <laughs>
Turgut yirmi lira için de teşekkürler. Ablam sen yayın yap yeter ki biz sana atarız ablam.
Önemli değil.
Köpeğin olsun ablam.
<laughs>
İyi, iyi varsın ablam. Çok seviyorum ablam. <laughs> Ablam.
Çok seviyorum ablam. <laughs>
Teşekkürler Turgut ama gerek yok gerçekten ya bu kadarına.
Önemli değil, önemli değil. Sen yayın yap. Yayıncılara destek veriyoruz.
Köpekleri gösterelim. Bu Pablo.
Göster. İyi yayınlar diliyorum bu arada. <laughs> Nişanlısıyla da mutluluklar diliyorum.
Oy. Selam ver Papiş.
Ee, ablamız, o bizim ablamız.
Balyoz gel seni de göstereceğim. Gel buraya Balyoz.
Kesinlikle kötü bir niyetimiz yoktur. Sadece hani eğleniyoruz kendi kendimize.
Balyoz gel buraya. Balyoz gel.
Hadi gelin başka yayıncıya geçelim.
Gel Balyoz.
Yok ben gaza geldim. Son paramı da buna atacağım. Son paralarımı da buna atacağım. Gene atıyorum. Gaza geldim ben. Aha, başka birisi de attı. Ne oldu? Geriden mi geliyor bu? Ne oluyor? Niye ben bir daha bağış attım gibi gözüktü? Vallahi yirmi lira daha attım gibi gözüktü ha. Abla, nişanlınla
Tamam direnç.
mutluluklar
Tam direnç. Ha yok şurada anlamında diyor.
dilerim. Selam abime. <laughs> Dur yazamadım. Abime. Selam abime.
Şimdi bakarız ona.
<laughs> Değişik bir şey oldu ama bilmiyorum. <laughs> Değişik bir yazdım. Konuşamıyorum bile bak. Turgut ne yapıyorsun? Kalp var bende yazmış birisi. Ne yapıyorsun? Bir şey yapmadım. Turgut ver gazı ver gazı demişler. Tamam veriyorum gazı.
Hadi bakalım.
Bas.
Dıt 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 dıt. <laughs>
Turgut şarkı bitsin. İki lira için teşekkürler. Abla nişanlına mutluluklar dilerim.
Önemli değil.
Selen abime. <laughs>
<laughs>
Turgut'cum çok teşekkürler kardeşim.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Yakışıyorsunuz ablam. Darısı olmayanlara olsun. İnşallah, inşallah evlenirsiniz. Düğününüze, <laughs> düğününüze davet edin.
Ah,
Gelip <coughs> altın takalım. Ablam. <coughs> Çok seviyorum. <laughs> Ablam. Abime selamlar. Ablam. Aa, abime selam yazayım dur. Yazamıyorum. yüz elli ablam. Dur. Ha.
Ege abi adamsın geldi.
Kaç liraya? Bir üç lira daha yollayayım. Son param da gitsin.
Evet çok anlayışlı. İlayda abla şanslısın.
Son param da gitsin. Biraz trolledik <laughs> ama sonuçta takipçi de kasabilir yani. Buradan tanınabilir. Daha fazla tanınabilirsin ablam. <laughs> Nişanlınla daha fazla tanınabilirsiniz. Aha. <laughs> Niye gülüyor sürekli attıkça ya? Dın, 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 dın.
Evet Turgut üç lira için <laughs> teşekkürler.
Önemli değil ablam.
Yakışıyorsunuz ablam, darısı olmayanlara olsun. İnşallah evlenirsiniz. Düğününüzde de düğüne de davet edin. Gelip altın takarım abla. Çok seviyorum ablam. Abime se- selam ablam. <laughs> Ay çok teşekkür ederiz.
Önemli değil ablam. Evet tabi.
Davet ederiz. Düğün olsun. Yayınını bile düğün yayını bile yapacağız.
Tabi. Ee, gördün parayı kokladın.
Size söz lan.
<laughs> Altın takacağım deyince. Şaka yapıyorum tabi.
<coughs>
Yayıncıları seviyoruz. Twitch yayıncıları seviyoruz. Ölmezsin.
Ölmezsem tabii.
<laughs> Twitch yayıncıları seviyoruz. Ege abimle İlayda ablama başarılar <laughs> devam ediyorum. Umarım mutlu mesut olurlar. Yayınlarında da başarılar diliyoruz. <laughs> Biz de videomuzu kapatalım. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ablam. <laughs> Abilerim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.